E, eski Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, en birinci sizlerle savaşçıları tanıtalım. Burada gördüğünüz gibi Shelly'miz var. E, Bandito Shelly'miz var. Nita'mız var. Panda Nita'mız var. E, Colt'umuz var. Rockstar Colt var. E, Bull var. E, Viking Bull var. E, arkadaşlar siz e, görmüştünüzse e, Viking Bull'la indiki Viking e, Bull farklı yani. E, sonra ise Jesse var. Dragon King e, Jesse var. Sami Jesse var. Brock'umuz var. Beach Brock var. Gördüğünüz gibi. E, Dynamike'ımız var. Farklı gördüğünüz gibi. E, Bo'muz var. E, El Primo var. El Rudo Primo var. El Rey Primo var. E, Barley'miz var. Barley. E, Golden Barley yani altın Barley'miz var. Poco var. E, Rico var. Gold Medalist Record var burada. E, Darryl var. Penny'miz var. E, Piper var. Piper yenge. Pam'ımız var. Pam. E, Frank'imiz var. Cave, e, Caveman e, Frank'imiz var. Mortis var. E, Rockabilly e, Mortis'imiz var. E, Tara'mız var. E, Spike'ımız var. E, Pink Spike var. E, Crow var. White Crow. E, Phoenix e, Crow'umuz var. Burada biz e, Crow seçeceğiz. Şimdi oyuna başlıyoruz. Evet. E, burada e, giriyoruz. Battle. E, hesaplaşma oynayalım. E, hesaplaşma oynayalım. Gördüğünüz gibi Crow seçeceğiz. E, başlıyoruz oyuna arkadaşlar. E, aga ve e, bunları oldlar bilir. Bakın arkadaşlar böyle. Şimdi gidip adam öldüreceğiz. Yük e, e, lazım bize. Evet. Ya yüklere bak ya aga. Aga be. Çok e, süperdi be. Eski Brawl Stars olsaydı süper olurdu. Değil mi arkadaşlar? E, şimdi arkadaşlar botlar oynuyor benimle. E, burada kulüpler var. Otomatik atıyorum.
Gördüğünüz gibi. Bakın burada aa Brock var. Brock hadi. Hadi gel hadi. Hadi hadi hadi. Gel hadi. Gel gel. Gel. Bakın arkadaşlar. Ulti çok farklı. Gördüğünüz gibi çok farklı. Gördünüz mü arkadaşlar burada? Çok ee, hadi yes. Evet arkadaşlar. Aa! Ya. Aga be. Nasıl oldu? Şimdi arkadaşlar burada Big Box var. Bravo Box var. Şimdi açalım. Yani normal. Ee, sonra ise Big Box, e, Box'umuz var. Büyük kutu. Evet arkadaşlar biz Crow'la oynadık. Şimdi e, biz e, e, Dynamike'la oynayalım. Dynamike'la oynayalım. Bakalım nasıl bir şey Dynamike. Evet arkadaşlar Battle'a giriyoruz. Duo'nu seçiyoruz. Practice e, seçiyoruz. Şimdi buradan Dynamike seçiyoruz ve başlıyoruz. Evet. Bakalım Dynamike nasıl? Şimdi yani e, hiçbir değişiklik yok. Aynı. E, ama kostümü farklı. E, kostüm farklı evet arkadaşlar. E, bu eski Brawl Stars. Gördüğünüz gibi. Ama bence süper bir şey. E, kim isterse e, eski Brawl Stars'ı e, indirmek istiyorsa e, Google'da bu e, Google'da burada e, e, Router Bra, e, Router Brawl Stars yazsanız arada çıkacak. Evet arkadaşlar, e, Router Brawl Stars, yes.
Retto.
Router.
Retto.
Şimdi arkadaşlar e, şimdi arkadaşlar ben size göstereceğim.
Retto Bravo.
Ah, nasıl oluyor? Hayır. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Yeah, gidiyoruz. Ay. Arkadaşlar. Yes. Çekilin lan, ben geliyorum.
Çekilin başı geldi.
Evet arkadaşlar. Wow, Colt. Colt. Hayır yapma Colt. Colt öleceksin. Öleceksin Colt. Colt. Oh my god. Bu ne lan? Ee, arkadaşlar burada e, görsünüz kulüpler de var. Gördüğünüz gibi e, istediğimiz kulüp friend de olabiliriz. Burada şimdi bakalım bizi alacaklar mı yoksa yok mu? Hayır arkadaşlar, bizi almıyor. Ee, buranın e, Rudex'ı. Şimdi bakalım. O yirmi rütbe. on beş bin sekiz yüz altmış iki süper. Hepsi yirmi rütbe arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben e, yeni yüklediğim için oyunu ona göre e, biraz e, pis olabilir. E, bir rütbe, bir rütbe, bir rütbe, bir rütbe. Evet arkadaşlar. Ama yirmi rütbe. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben sizi tanış ettim. E, şimdi oyunun adını size diyeceğim. E, bunu e, indirebilirsiniz. Bu da bizim Megabox'ımız. Eski. E, şimdi oldlar diyor ki aga be. Evet mi oldlar? Böyle diyor musunuz? Evet arkadaşlar, çıkıyoruz oyundan. Ee, bu oyunun adı Retro Brawl. Retro Brawl. Evet, gördüğünüz gibi bende Nos Brawl, Brawl Stars var. Ee, burada Retro Brawl'dı. Sağ olun arkadaşlar. Bye bye.